iki bin dokuzdan itibaren Recep Tayyip Erdoğan FETÖ'nün bir casusluk örgütü olduğunu biliyordu. iki bin dokuz. iki bin dokuzda Recep Tayyip Erdoğan'ın önüne Türkiye'de bir yabancı servisin yaptığı istihbarat operasyonunun dosyası Türk istihbaratçılar tarafından götürüldü. Bu operasyonda FETÖ'nün nasıl aktif görev aldığını anlayınca Erdoğan, Başbakanlıkta odasında dosyayı fırlattı ve şöyle bağırdı. Bunlar casus. Bunlar casus diye bağırdı. Öyle değil mi Erdoğan? Böyle bağırdı. Peki, madem casus olduklarını biliyordun, neden iki bin onda referanduma bunlarla gittin? Neden casus olduğunu biliyordun bunların? Neden Kirazlıdere'de Türk devletinin haremi hizmetine soktun? Neden FETÖ'cü generalleri atadın? Casus olduğunu bile bile.